Evet. Emre Şener'in safari macerasını çekiyoruz şimdi. Karşıda yer alan sık ve yüksek ağaçlarla kaplı ormanlık jungle'a giriyor. Her türlü tehlike onu bekliyor. Kurt çıkabilir, kuş çıkabilir. Ayılar da çok fazla bu bölgede. Ama her şeyden önemlisi doğayla mücadele edecek. Slalom deneyecek. Kendi zorluk derecesini bir kat daha yükseltmeye çalışacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Evet Emre Şener, sendeyiz. Evet, ilk parkuru geçti. Bunun zorluk derecesi pek yüksek değildi zaten. Şimdi ikinciye giriyoruz. Evet. Ağacın altından iniş yaptı. Yakalamakta zorlandık bir an için. Dallardan eğilerek geçtik. Evet, bu bölge el değmemiş bir bölge. Peşindeyiz Emre Şener. Zorluk derecesini artırmanı bekliyoruz. Evet. Aralardan geçti. Gördüğünüz gibi. Takip edelim. Evet, bir <laughs> sert dönüş yaptı. Tabii her dönüşün arkasından biraz nefes alması gerekiyor. Dinlenmesi gerekiyor. Evet, şimdi büzülerek geçiş formasyonunu izledik. Bu geçişlerde ağaçların dallarına çok dikkat etmek gerekiyor. Her an yüzünüzü gözünüzü çizebilirsiniz.
Ben çektim ben. Bunun devamında.
Ay. Ha?
Birazcık gel burada. Devam. Sen devam et.
Dur, şeyime takılı. Ha.
Evet. Evet. Evet, Bekir Tatar şu anda ağaçların arasındaki parkuruna başlamak üzere. Bakalım hangi zorluk derecelerinden geçecek. Şu anda istikametini belirliyor.
Biraz çalıştık ama bakalım ne yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Hazır mıyız?
Kendi memleketi olduğu için daha büyük bir performans bekliyoruz.
Evet. Biraz daha zorlu bir parkurdayız. Hadi.
Evet. Şu anda Başladı. Aşağı doğru iniyor. Fakat yetişemiyoruz. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı olduğu için yetişemiyoruz. Evet, şu anda yakaladık. Şu anda yakaladık Bekir Tatar'ı. Fakat ağaçların arasından
Ağaçlar seyreldi.
ağaçlar seyreldi. Evet.
Kamerayı kapat istersen öteki tarafa geçelim.